Muhammedin tenhelli bihil ukad ve tenferici bihil kürab ve tuqza bihil havaicu ve tunalu bir ragaibu ve husnul havatimu ve yustasal gamamu bi vecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhetin ve nefesin bi adedin kulli malumun lek. Elhamdülillahillezî vehebe li alel kiberi İsmail ve İshak. İnne Rabbi lesemi'ud dua. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Şu yavrularımızı yetiştirdik.
Karşıdan abi de çekecekmiş karşıdan.
Senin huzurunda vatani vazifesini yapmak için vatan vazifesine gönderiyoruz.
Gel.
Bunları her türlü kötülüklerden sen koru ya Rabbi. Bunları sağ salim gidip gelmek nasip eyle ya Rabbel alemin. Bunları hastalıktan, selden, yangından, afattan, düşman şerrinden, düşman gözünden sen koru ya Rabbel alemin. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha. Allah hayırlı uğurlu etsin. Güle güle gitsin gelsin. Gelin parçaları sıradan. Sıradan bayım ha. Cemaate, cemaate, cemaate bayım ha. Hadi güle güle gidin bayım yavrum. Hadi.
Güle güle.
Başınızı dişinizi ağrıtmasın. Hadi güle güle bayım ha.
Güle güle. Güle güle.
Yolunuz açık olsun. Hadi güle güle oğlum. Hadi.
Güle.
Allah'a emanet olun ha.
Güle güle.
Allah'a emanet olun. Güle güle gidin gelin bakayım bir. Hadi yavrum hadi.
Güle güle. Güle güle.
Sağlıklı selametle gidin bakayım. Hadi kuzum güle güle gidin selametle.
Güle güle.
Hadi yavrum.
Güle güle.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle gidin bakayım.
Güle güle.
Ha maşallah ha.
Güle güle.
Hadi güle güle bakayım.
Güle güle.
Yolunuz açık olsun oğlum. Hadi.
Güle güle.
Allah Allah. Ben Yasin sen de mi askerdin? Hay maşallah maşallah maşallah.
Vatanı korumaya gidiyor yani.
İnşallah düğünümüzü de yapacağız böyle ha. Hadi güle güle gidin oğlum. Sen kimin oğlusun? Maşallah maşallah maşallah.
Ana bu da Zerin oğlu abi sen. Sen nereye gidiyorsun?
Ne yapacak?
Sen nereye gidiyorsun?
Ben
Hadi bakayım helal olsun bakayım. Hadi şöyle geriden al bakayım ha. <laughs> Tamam mı?
Hayır. Hocamız var. Kemal Hoca.
Ha.
Tanıtalım, reklam yapalım.
Allah. Sağ ol hoca, ağzına sağlık. Allah güle güle gidip gelmek nasip etsin.
Ben de değilim gayrı muhtarım kabul belli oluyor.
Yok abi.
Ya gözümden kaçmaz ya. Hiç benzetemedin kimse. Allah'a şükür olsun.
Allah'a
Arkadan gidiyoruz, bakalım ne olacak. Ben nasıl çekeceğim la buradan?
Hangisi de?
Ben tanımayayım ki hacını.
Evet.
Yani şeyde. Arkadaş olabilse oradan iş bulur. Bağlarlar hep o tarafa gidiyor. Aydın, ufak elini yok mu? On üç, on iki daha iyi.
Hadi Ali.
Ben çekeyim.
Hadi Ali.
Kaç? Altı teker mi? Sekiz teker?